En büyük silahımız birlik olmak. Birlik olmanın yolu da karşılıklı güven ve sadakatten geçiyor.
Çünkü beraber olmak yetmez. Birlik olabilmek için ortak akla ihtiyacımız var.
Fevkalade bir tespit Bay Zaharyas. Yeri gelmişken söylemeliyim. Suriye'de el değiştiren silahlara olan müdahaleniz beni ziyadesiyle memnun etti. Dostlarımızın güveni bizim için çok önemli.
Sizce burada bir güven sorunu mu var?
Fehmi Bey'in olduğu yerde güvensizlikten konuşulamaz.
Ama bir denge problemi olduğunu söyleyebilirim.
Bizim için hazırlanan ziyafetin yerlere saçılmasına asla tahammül edemeyiz.
Böyle bir şeyin konuşulmasını bile zaman kaybı olarak görüyorum. Kurtlardan artanları ancak çakallar yer.
Kimin ne yiyeceğine, kimin doyacağına, kimin aç kalacağına ben karar veririm.
Yüce Baron'un gölgesi altında onun bilgisi ve onayı olmadan hareket edilemez.
Bu yüzden ben önemli bir meseleyi konsey üyelerine danışmak istiyorum. Ülkedeki en önemli yeraltı zenginliklerinin kapısını konseyimiz için aralamaktan gurur duyarım.
Yaptığımız operasyonla uzun vadede konseyin önünü tıkayacak çok önemli bir anlaşmayı engelledik.
Toplantımıza gündem olan silahlı baskını siz mi yönettiniz?
Olay yeri incelememizde sizin imzanıza rastlamadık.
Operasyon bizzat benim yönlendirmemle, benim kontrolüm altında yapıldı. Yüce Baronumuzun ve konseyimizin çıkarları gözeterek hareket edildi. Bizim için sorun yaratacak hassas konularda hiçbir risk alınmadan sonuca gidildi.
Bu değerlendirmeyi bizim adımıza layıkıyla yaptığınızdan hiç kuşkum yok Can Bey. Ama oluşabilecek riskler sizinle birlikte bu odada bulunan diğer insanları da etkileyecekse eğer, hamleyi tek başına yapan sonuçlarına da tek başına katlanır.